Gazete manşetlerimizi Trabzonspor ve Beşiktaş'la birlikte bitirelim. Bir bağlantı gerçekleştirelim isterseniz. Teams bağlantımızda Suat Umurhan bugün bizlerle birlikte. Milli takım konuşalım. Dünkü 6-1'lik galibiyetimizi bakalım Suat Umurhan nasıl yorumlayacak. Hoş geldin Suat. İyi pazarlar, iyi hafta sonları. Nasılsın?
Hoş bulduk Demet. İyi pazarlar herkese, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Gayet iyi. Milli maçında skorunun keyfiyle hepimizin moralleri daha da yüksektir herhalde.
Evet. Averaj için çok iyi bir galibiyetti gerçekten. Oldukça keyifliydi. İkinci yarıda ayrıca bir coştuk. Takımı nasıl buldun? Şöyle ilk yarı, iki yarı, ikinci yarı diye ayırır mısın sen de?
Dün sabah seninle özür diliyorum, Ezgi ile yayındaydık.
Hı hı.
Maçın özellikle zor başlayacağına vurgu yaptığımız bir konuşma, maç önü konuşması gerçekleştirdik. Çünkü karşımızdaki Bulgaristan'ın son şansı, evet kalite olarak bizden gerçekten çok gerideler. Bireysel oyuncu bazlı takım olarak ama evinde oynaması, sertlik düzeyini arttırmaları ki bunu da ilk yarıda özellikle gördük. Golden sonra bence orada kritik iş golden sonra hemen kalemizde beraberlik golünü görmemizdi. Eğer biraz sabredebilseydik, şöyle bir 5-6 dakika geçebilseydi biz maçı daha erken kopartır. İlk yarıyı da bu kadar stresli oynamazdık. Şimdi ilk yarıda müthiş bir golle başladık. Arda'nın bireysel kalitesini kattığı, santrforumuzun olmadığı bir performans sergileyen milli takımda tam da istediğimiz, aradığımız goldü. Ama şöyle bir eksik var. Bizi sürekli kanatlara iten, belki de hocanın prensibiydi bu böyle bir başlangıç. Ama orada en az 2 kişiyle, 3 kişiyle kanattan gelen oyuncularımızı karşılayan bir Bulgaristan vardı. Bu bizim bütün hücum aksiyonlarımızı durdurdu aslında. Şimdi ilk yarıdan ikinci yarıya bu fark nasıl değişti? Tabii ki rakibin kendi kalesine attığı müthiş gol. Onda için de teşekkür ediyoruz. Müthiş gol bize bir nefes aldı. Zaten ondan sonra da rakibin bir direnci kırıldı. Tekrar kalemizi kapattık. İlk yarıdaki hatayı yapmadık. Sonrasında şunu yaptık. Biraz kanatlardan çıkıp orta sahaya, göbekten hücuma doğru net bir oyun şablonu çizdik. Muhtemelen bu teknik adamın istediği bir şeydi ve bunu da elimizde öyle yıldızlar var ki topu bıraktığınız zaman tek başına rakip kaleye götürebilecek. Sayalım: Arda, Kenan, Kerem, bunlar Hakan, bunlar yani saymakla bitmiyor.
Evet, Hakan.
En güçlü olduğumuz alan. Bunu da avantaja çevirdik. Kenan gerçekten şimdi Juventus'ta kontratla uzatma görüşmelerinde müthiş bir efor sarf etti ve daha da büyük bir yıldız olacağını, Avrupa'da Juventus'tan bir kademe daha yukarıları zorlayacağını bence bize dün bir kez daha gösterdi. Çok klas gollere imza attı. Bunlarla da beraber milli takımın önü açıldı. Şimdi tek hedef kaldı önümüzdeki engel. Gürcistan'ı yeneceğiz. Gruptan ikinci çıkacağız. Sonrasında da playoff'ta bizi sert karşılaşmalar bekleyecek. Onu da hatırlatayım.
Peki 11 özelinde beklentin bu şekilde miydi? Ve tabii Can Uzun'la ilgili konuya da bir parantez açalım. O da 70.
Dakikalara doğru sahaya girdi ama 11 açıklanınca Can Uzun'u da 11'de bekleyen çok fazla kişi de vardı.
Ben Can'ı beklemiyordum açıkçası ama İsmail'i bekliyordum. Yani İsmail'in 11'de olmasını bekliyordum. Orada o görev biraz daha Orkun'a geldi. Muhtemelen Montella da bunu Orkun'un daha pasör özelliklerini, daha öne gidebilme kabiliyetini kullandı ki bu bize de yaradı açıkçası. Yani Bulgaristan öyle gümbür gümbür bizim üstümüze gelen bir performans sergilemedi. Zaten attıkları gol dışında da ki o da yani iki hata birleşti. Önce oyuncumuz kaydı, sonra kafasına çarp gol oldu. Onun dışında da kaçırdıkları net pozisyonlar yok. Ama diğer tarafta bizim oyun hakimiyetini maçın son bölümüne doğru %70'lere 80'lere dayanan bir top kullanma istatistiğimiz vardı. Kadronun açıklanmasında benim bir şaşırdığım belki İsmail oldu. Belki Yunus sahada bekliyorduk. Onun dışında da dün verilen kadrolarda öyle çok çok fark eden bir isim yok. Bu da teknik adam tercihidir. Can konusu tabii ki ayrı bir değerlendirilir.
Peki bekleri sormak istiyorum. Çünkü oynadığımız ilk iki maçta Mert Eren ikilisini görmüştük. Bu karşılaşmada değişiklik yaptı. Tabii sakatlıkların da etkisi var. Zeki ve Ferdi'yi nasıl buldun beklerde?
Şimdi birincisi Ferdi her zaman oranın asıl ismidir. Yani Ferdi milli takımın belki de hani öndeki yıldızları konuşuyoruz ama formda bir Ferdi'nin bir numaralı milli takım oyuncularından biri olduğunu altını çizerim. Yani o iskeletin, omurganın en önemli parçalarından biri. Diğer tarafta Zeki'nin bu sezonki kulüp performansı da hocasıyla iletişimi de daha da gelişen ve daha da iyiye giden bir durumda ve hani uluslararası tecrübesini de şu anda günceli de sayarsak Zeki daha net bir adım olduğunu gösterdi. O yüzden hani bizim beklerimizi de çok çok sıkıntıya sokan bir karşılaşma olmadı. Rakibin gücü belliydi. Bizim bundan sonraki Gürcistan karşılaşmamız ki dün kaybederek İspanya yani net bir şekilde grupta her maçı kazanacağının altını bir kere daha çizdi. İkinci sırayı aldık. Bundan sonra Gürcistan maçında artık hani bekte saydığın isimlerin hangisi oynarsa oynasın kazanacağımız kalitede bir 11 sahada olacak. Yoksa hani beklerim mesela şunun altını çizeyim. Ferdi biraz daha savunma güvenliğinde tutuldu bu maçta. Zeki biraz daha neredeyse sağ açık gibi oynadı. Bunun da etkileri vardı. Belki Ferdi'nin sakatlıktan çıkmış olması hocanın tercihiydi. Bunlar tabii değerlendirildi ama bu iki bekimiz gayet net 11 oyuncusu.
Peki gruptaki durumumuzdan sen de bahsettin. İspanya 9 puanla şu anda ilk sırada. Milli takımımız 6 puanla ikinci sırada. Gürcistan'ın 3 puanı var. Bulgaristan'ın da henüz puanı yok. Şu ana kadar aslında planladığımız gibi zaten İspanya'nın <laughs> birinciliğini biraz da kabullenmiştik en başından.
Tabii ki İspanya zaten hani bizim maçta acaba mı dedik, biz sahamızda bir şey olur mu? Bir zorlayıp bir beraberlik çıkartır mıyız? Bir farklı bir duruma gider miyiz? Hayır, olmadı. İspanya net bir şekilde futbol kalitesini sahaya yansıtıp biz de açık konuşalım sürklase etti. Yani Dünya Kupası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda büyük hedeflere koşarken bu tip yenilgiler ve hani sıradan bir maçtaki bu tip yenilgiler konsantrasyon bozar ki milli takım onu geride bırakıp sahaya çıktı. İspanya birinci, biz de ikinciliği alacağımıza inanıyorum. Hani zaten futbolun doğal akışı da bunu gerektiriyor. Sonrasında playoff'ta bizi ciddi takımlar bekleyebilir. Dün gollü galibiyetin bence çok önemi vardı. Yani İspanya maçında aldığımız hezimet, farklı skoru dün averaj olarak da telafi ettik.
Evet.
Çünkü gerçekten averajın önemli olduğu bir sürece gireceğiz bundan sonraki playoff aşaması için. O yüzden bu açıdan da milli takımı tebrik ediyorum.
Peki Süper Lig ekiplerine geçeceğim. Fenerbahçe ile bir başlayalım. Çünkü bir haber ekranlara getirmiştik. Milli ara sonrası orta sahayı Tedesco'nun değiştirebileceğiyle ilgili bir haberdi. Orada çok fazla farklılıklar yapıyor. İsmail çok iyiyken bir anda kesti. Fred'i çok fazla kullanmayı tercih etmedi. Sence milli aradan sonra orada böyle kapsamlı bir değişiklik bekliyor musun?
Şimdi Tedesco da daha tam işi çözemedi. Yani hangi oyuncudan ne kadar verim alacağını tam kestiremiyor. Çünkü hem oyuncu grubunun üstünde bir uyuşukluk var. Hem üstüne bireysel olarak maç maç değişen performans var. O yüzden de hocanın hangi maçta kimden verim alabileceğini kendisi de kestiremiyor. Bu yüzden deneme yanılma yapıyor. Mesela Edson Alvarez burada işin içine ne kadar dahil edilecek? Hani ondan da beklenen performansı henüz gördüğümüzü söyleyemeyeceğim. Benim ilk geldiğinden itibaren orta sahada net oyuncu olarak görüyordum ama şu andaki performansı eğer 6 numara gibi oynatacaksanız İsmail'den iyi mi tartışılır. Şeyden konuşuyoruz sürekli, Fred'in geriye giden performansından ki artık kulübeye düştü. Onu ne kadar toparlayacaksınız? Belki de bu milli ara hocanın kafasındaki planları net sahaya yansıtması için kısa bir boşluk. Bundan sonra kalan haftalarda bir Karagümrük, bir Antep, sonrasında Beşiktaş olması lazım. Ve Avrupa bu süreci Tedesco takım için nasıl toparlayıcı geçirdi onu göreceğiz. Yoksa Tedesco'nun da görevinde kalacağını böyle net bir şekilde söylememiz gerçekten imkansız. Yani tamam, haberde orta saha diyor ama sadece orta sahada kısılıp kalamayız. Çünkü Fenerbahçe'nin hücum hattında da zaten savunmada Skriniar olmadığında problem yaşıyor ki onun da cezası olacak.
Olmayacak ilk maçta.
Aynen öyle ama hücum hattında da yeterli verimlilik alınıyor mu? Özellikle En-Nesyri'den, zaman zaman Kerem'den beklenenler karşılıyor mu? Gerçekten Samsun maçı herhalde bütün Fenerbahçeliler için ciddi bir hayal kırıklığı.
Şimdi hücum hattı dedin. En-Nesyri bakalım performansı tabii nasıl olacak milli ara sonrası. Duran'ın döneceği söyleniyor. O konuda da bir belirsizlik var. Tabii şimdi böyle performanslar düşük olup sakatlıklar da artınca ara transfer dönemi için bir santrfor da şart gibi duruyor. Sen ne dersin?
Şimdi En-Nesyri'nin Karagümrük maçında ben biraz süre almasını, çünkü fizik olarak yetersiz durumda, uzun süredir yok ve ardından da yani bir sonraki Antep maçında daha ilk 11'i zorlayabilecek durumda olacağını öngörüyorum. Planlamalar da buna göre yapılıyor ama En-Nesyri'den başka da Fenerbahçe'nin elinde çare yok. Hep konuştuğumuz şey, Cenk Tosun zaten fizik olarak şu anda orayı alıp sürükleyecek durumda değil. Daha fazla, daha az süre alan bir final golcüsü gibi konumlanıyor. Şimdi ara transfere gidersek Fenerbahçe ciddi bir santrfor yatırımı yapmak zorunda. Orada bir ayrıma gidecektir Fenerbahçe. Şunun devre arasına gittiğinde Fenerbahçe Avrupa'da ve ligdeki hedeflerinin ne kadar yakınında, ne kadar uzağında. Eğer ligden koptuysanız şampiyonluk yarışından belki böyle ciddi bütçeli bir yatırıma gerek kalmayacak. Bu seneyi bitirelim diyeceksin ama belki Avrupa'da çok farklı bir yerde olacaksın. Ya da ligde önümüzdeki 3-4 haftada bir anda Galatasaray'ın ciddi maçları var. Göztepe var, Trabzon var, Başakşehir var. Oralarda bir yakalama imkanı olursa Fenerbahçe o zaman ara transferde kesenin ağzını açar. Zaten yeni yönetimden yapılması beklenen de bu. Yani yeni yönetim geldi ama şu anda eski yönetimle ne devam ediyorsa aynısı devam ediyor. Hiç değişen bir şey yok.
Evet.
Belki içeride hani başkan yavaş yavaş kendi hamlelerini yapıyordur. Yapacaktır da bu işin doğası gereği. Ama diğer tarafta hani ara transferde eğer mali bir sorun yoksa Fenerbahçe'nin çok ciddi bir golcü transferi yapması gerekiyor. Başka türlü hücum hattını toparlama imkanı ben görmüyorum.
Peki son 2 dakikamız, bir de Okan Buruk'a değinelim. Bugün manşetlerde özellikle onun sözleşmesiyle ilgili bazı konular vardı. Yerli oyunculardan en yüksek rakam alan 200 milyon TL'yi gördü yeni sözleşmesinde. Barış Alper Yılmaz'la aynı parayı alacağına dair bir haber var. Ne dersin Okan Hoca'nın sözleşme detayları ile ilgili?
Şimdi Okan Hoca'nın zaten kur artışı düzenli olarak yapıldığını biliyorum ve 3,5 milyon euro seviyesinde bir yıllık ücret aldığı bilgisi var bende.
Evet.
Bu da gerçekten ciddi bir rakam. Yani Avrupa seviyesinde de bakıldığında ki bizim ligimize başarılarına kıyasla gerçekten hani normal bir seviye. Oyuncularla kıyaslamak bu işi doğru değil. Yani Icardi 10 milyon euro alıyor. Hani Avrupa'da da böyledir. Oyuncular, sporcular Avrupa'yı bırak NBA'den tut bütün spor dallarına kadar her yerde böyledir. Yıldızlar daha çok para kazanır. Barış Alper'in kontratıyla ilgili başkanın sözleri vardı geçtiğimiz gün. Tabii o da dikkat çekici. Onun kontratı devam ediyor. Zaten yenilemiştik diye. Ama Okan Hoca da zaten bonuslarıyla net bir şekilde iyi bir teknik adam ücreti aldığı görüşündeyim.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum sana. İyi pazarlar, iyi hafta sonları. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Suat Umurhan'ı uğurluyoruz. Bağlantımızı noktaladık. Bu saat dilimize de noktayı koyalım ama bizden ayrılmayın. Saat 10'da buradayız. Burak Kural bizlerle birlikte olacak. Sizi de bekleriz.